Merhabalar, Sağlıklı Yaşam Biçimlerinin bir başka videosuyla karşınızdayım. Bugün de en az bir önceki paylaşımım ve diğerleri kadar önemli bir başka uygulamayı dikkatinize sunmak istiyorum. Meditasyon yapmak. Benim de birkaç yıl öncesine kadar mesafeli durduğum, çok bilmediğim, bilgilenmek de istemediğim bu uygulama eğitimler sırasında tekrar karşıma çıkınca uygulamaya başladım ve gerçekten birinci elden yaşamımdaki iyileştirici, dönüştürücü etkilerini gözlemlediğim gibi bu konudaki araştırmalarım meditasyonun bilimsel olarak da kanıtlanmış çok sayıda faydası olduğunu bana gösterince sizlerle de hem eğitim olarak hem bilgilendirme olarak paylaşmaya devam ediyorum. Bakın, geçen yıl Stanford Üniversitesi'nden çıkmış bir çalışmanın sonuçları günde sadece 5 dakika kontrollü solunum egzersizleri ve meditasyon yapmanın ruh ve zihin sağlığımızı iyileştirdiği, kaygı ve endişeyi giderdiği, çok güzel stres yönetimi sağladığını göstermiş durumda. O halde hangi yöntem olursa olsun herhangi birini yaşamımıza alarak düzenli olarak meditasyon yapmayı alışkanlık haline getirelim derim. Dengede ve mutlu kalın lütfen.